Herkese tekrar merhaba. Bu videoda yeni bir şey göstermektense şimdiye kadar gördüğümüz şeyleri, yani Selenium ve Python kullanarak şimdiye kadar yaptığımız şeyleri bir pratiğini yapacağımız ufak bir alıştırma olsun istedim bu videoda. O yüzden yeni bir şey göstermeyeceğim. Yapacağımız alıştırma ise aslında bildiğiniz bir şey. Bu Tom's Pizzeria sitesini hatırlıyorsunuzdur önceki videolardan. Buna dediğim gibi çok görünümüne, tasarımına çok takılmayın. Burada önemli olan insanların pratik yapacak bir siteye erişimlerinin olması. Bu sitede müşteri ismini verecek, hangi boy pizza istediğini söyleyecek, üzerine neler istediğini seçecek, ödemeyi nasıl yapacağını belirtecek ve sipariş verme düğmesine tıklayacak. Gördüğünüz gibi fiyatlar da burada yazıyor zaten. Tabii bu fiyatları kafadan yazdım, öyle çok takılmayın yine. Daha önceki videolarda belirttiğim gibi biz test otomasyonu mühendisiyiz. Yani bizim otomasyon yapmamız için önce bir teste ihtiyacımız var. Test edeceğimiz yazılımın ise biz öncelikle fonksiyonunu tam iyi bilmeliyiz, çok iyi bilmeliyiz. Yani biz fonksiyonu iyi bilelim ki nasıl test edeceğimizi görelim. Bu web sayfasının fonksiyonu da bir sipariş vermek. Pizza sipariş verecek müşteri. Ama burada bir takım şeyler zorunlu. Ne gibi? Örneğin müşteri ismini girmeli. O zaman bizim bir tane test yazmamız gerekecek. Ben burada Python'da yeni bir sayfa yeni bir file dosya oluşturdum. Pizza sipariş dedim adına. Siz başka bir şey de diyebilirsiniz. O tamamen size kalmış. Zaman kazanma adına da diğer sayfalardan bizim standart Chrome browser'ı açacak kodu yapıştırdım buraya. Şimdi isterseniz önce unutmama adına yazalım buraya. Bizim birinci testimiz o zaman ne olmalı? İsim mecburi demiştik değil mi? İsim mecburi olacak. Yani biz müşteri ismini bir test etmemiz gerekecek. Ondan sonra boyunu seçmesi zorunlu. Üstüne eklemek zorunlu değil ama ödeme tipini seçmek zorunda. Bu ödeme tipi dikkat ettiyseniz seçilmeye müsait değil. Disabled olmuş durumda. Şu üçünden birini seçmek zorunda. O zaman biz ikincisi pizza boyunu test edeceğiz. Pizza boyu. Üçüncü olarak da ödeme şekli. Bunları test edeceğiz. Yani bu fonksiyonlar çalışıyor mu? Peki çalışıp çalışmadığını nasıl anlayacağız? Şayet müşteri buraya bir isim girmezse sipariş ver düğmesine tıkladığında müşteri ismi zorunlu. Şu yazı görünmesi gerekiyor müşteriye. Bunu da kopyalayalım. Yani müşteri ismini girmezse şu yazıyı görmesi gerekiyor. Peki Başka ne olacak? Eğer boy seçmezse, örnek veriyorum buraya Brad Pitt yazayım ben. Şayet pizza boyunu seçmezse pizza boyunu seçmediniz diye müşteriye bir uyarı gösterilecek. Yani müşteri pizza boyunu seçmezse bu uyarıyı görecek. Eğer pizza boyu seçtiyse ama ödeme tipini seçmediyse bu defa ödeme seçmediniz yazısıyla karşılaşacak. Bunları tekrar sayfa değiştirmeme adına buraya yazıyorum. Şayet ödeme tipini de seçtiyse hepsi seçilmiş oldu. Sipariş ver düğmesine tıkladığında siparişiniz alındı yazısı görünecek burada. Bunu da buraya yazalım. Siparişiniz alındı. Ve daha sonrasında ise şu yazıyı bize göstermesi gerekiyor. Onu da buraya yazayım, yapıştırayım. Şunu da comment yapayım. Evet. Dolayısıyla bizim yapacağımız test bu. Yani burayı yaptıktan sonra müşteri ismi iki nokta üst üste bizim isim kısmına yazdığımız metin çıkması lazım. Pizza boyu orta boy, orta, küçük ya da büyük yazacak. Pizza üstüne bir şey seçmediğimiz için bir şey olmayacak. Ödeme tipi kredi kartı seçmiştim. Burada da kredi kartı yazacak. Ve tutar 15 TL. Niye 15 TL? Çünkü orta boy seçtim. Şayet üstüne zeytin, yeşil biber ekleseydim tanesi 50 kuruştan 16 lira olacaktı. Evet ve burada zeytin, yeşil biber gördüğünüz gibi virgül şeklinde, virgülle ayrılarak gösteriyor. Nakit ödemede 1 TL indirim varmış. Şayet nakit ödeme yapsaydım bu 15 TL olacaktı. Gördüğünüz gibi. Yapacağımız test bu. İsterseniz burada videoyu durdurabilirsiniz. Ve kendiniz bir deneyin. Yapabiliyor musunuz? Ben birazdan zaten nasıl yapacağımızı bunu göstereceğim. Siz burada videoyu durdurup kendiniz bir deneyin isterseniz. Evet. Nasıl gitti? Umarım başarılı yapabilmişsinizdir bunu. İsterseniz şimdi birlikte yapalım bunu. Bu bana hatırlatması için buraya bir takım şeyler yazmıştım. Ama isterseniz kodumuzu yazmadan önce ufak bir tavsiyede bulunayım. Otomasyon kodu yazmadan önce her şeyi mutlaka, yani otomasyonunu yapacağımız testi manuel bir yapmamız gerekiyor. Biz az önce onu yaptık zaten. Ve burada biraz düşünelim. Bizim burada sık sık yaptığımız bir şey var mı? Onu defalarca aynı kodu yazmaktansa bir fonksiyon yazıp zaman kazanabilir miyiz? İlk sorduğum sorular bunlar. Dikkat ettiyseniz ben burada manuel olarak bunu yaptığımda iki şeyi yaptım sık sık. Birincisi sipariş ver düğmesine tıklamak. İkincisi de şuradaki mesaj yazısını almak. Değil mi? O zaman ben iki tane fonksiyon yazarsam şu işlemi defalarca yapmak yerine vakit kazanmış olabilirim. Right click yapıp inspect diyorum. İncele seçeneğini seçip buradan butonu Seçtiğimde ID'si varmış sipariş. Çok güzel. O zaman buraya bir tane fonksiyon yazalım. Ne diyelim? Sipariş verdiğim, pardon, sipariş verdiğim bize bu şeyi bulsun, düğmeyi bulsun ve buna klik yapsın bu fonksiyon çağrıldığında. Evet. İkinci yapmam gereken şey ise dediğimiz gibi buradaki mesajı ben sürekli doğrulamaya çalıştım, değil mi? O mesajı da o zaman bir fonksiyonla sürekli okuyabilirim ben vakit kazanma adına. Buraya tıkladığımda da div ve ID'si mesajmış. Çok güzel. O zaman buna da hemen bir tane fonksiyon yazalım. Mesaj oku diyelim. Bunun da bize bir geri verecek bize string olarak. O yüzden return diyorum. Return yapacak. Neyi? Bizim için öncelikle ID'yi kullanarak o mesaj kısmını bulsun ve bize bunun metnini versin, text'ini. Hala ben bu fonksiyonu çağırdığımda bana o mesaj kısmındaki metni olduğu gibi verecek. Çok güzel. Artık testime başlayabilirim. Hatırlıyorsanız müşteri ismini nasıl test etmiştik? Hiçbir yere tıklamadan direkt sipariş ver tuşuna basmıştık, değil mi? O zaman burada da aynısını yapacağım. Sadece sipariş ver fonksiyonunu çağıracağım. Daha sonrasında bir değişken oluşturayım. Mesaj diyeyim eşittir. Mesaj oku fonksiyonunu çağırdığımda tıkladıktan sonra şurada çıkacak metni bana verecek. Çok güzel. Buraya kadar harika. Daha sonrasında metnin şu olması gerekiyor, değil mi? O zaman burada biz daha önce gördüğümüz gibi assert diyebiliriz. Ve diyelim ki mesaj eşit olacak. Şu müşteri ismi girmediğiniz yazısına eşit olacak. Çok güzel. Buraya kadar tamam. O zaman ikinci teste geçelim. Pizza boyu girmediniz. Yani pizza boyu girmediğimiz zaman. Ama bunun için benim önce bir müşteri ismi girmem gerekiyor, değil mi? O zaman bir tane değişken oluşturayım. İsim diyeyim. Bu defa da Tom Cruise yazalım. Müşteri ismimiz Tom Cruise olsun. O zaman biz isim kısmına Tom Cruise yazacağız. İsim kısmı neymiş? Bu input kısmını bulalım. Müşteri adı ID'si varmış. Buradan driver.findElement diyorum by ID.
Müşteri adını giriyorum ve send keys fonksiyonuyla buraya isim belirtmiştim, Tom Cruise. İsim yazmasını istiyorum buraya. Ve daha sonrasında ise ne yapacağız? Tekrar sipariş ver düğmesine tıklamamız gerekiyor. Onun için fonksiyon yazmıştık. Sipariş ver fonksiyonunu çağırıyorum. Bu defa tekrar mesajı almak istiyorum ve mesaj oku fonksiyonunu çağırıyorum. Bu bana yine bir mesaj verecek. Bu defa mesajımın eşit olması gereken şey ise eşittir. Ne demiştik? Pizza boyu seçmediniz yazısını vermesi lazım bize. Buna eşit olduğundan emin olmak istiyoruz. Peki daha sonrasında ise ödeme şekli seçmeyeceğiz. Ödeme seçmi, yani ödeme tipini seçmediğiniz yazısını görebilmek için bizim öncelikle bir şey yapmamız gerekiyor. O da ne? Pizzanın üstüne bir şeyler, özür dilerim, pizza boyu seçmemiz gerekiyor. O zaman ben şu kısmı yine alayım çünkü isim mecbur gireceğiz. Özür dilerim. Girdik zaten isim. Üzerine pizzanın üstüne bir şey, pizza boyu seçeceğiz. Özür dilerim, ben de karıştırdım. Pizza boyu seçmediğiniz yazısı çıkıyor. Pizza boyu seçeceğiz. Peki pizza boyunu buradan bulalım hemen inspect yapıp yine. Küçük olsun mesela. Bu neymiş? Value'su küçükmüş zaten bunun. O zaman input ID'si yok bunun. Ama küçük, yani value attribute'unun değeri küçük olan input'u bul dediğimde sanki bana verecek gibi. Tekrar şey yapalım. Input value'su küçük olacak dediğimde evet, bir tane verdi zaten bana. CSS selektörle bunu bulabildik. O zaman buraya ödeme tipi seçmediğiniz yazısını görmek için bizim driver'la find element by CSS selector diyorum. Ve az önce bulduğum CSS selektörü seçip click yapıyorum. Bu bana küçük boy pizzayı seçmiş olacak böylelikle. Ve bundan sonra tekrar sipariş ver düğmesine tıklayacağım. Ve mesaj değişkenim değişecek. Çünkü mesaj oku fonksiyonunu çağırdığımda tıklama yaptığımız için farklı bir mesaj gelecek. Bu defa tekrar bir doğrulama yapalım. Assert diyorum. Mesaj bu defa neye eşit olacak? Ödeme tipi seçmediniz yazısına eşit olacak. Güzel. O zaman bunu da doğruladıktan sonra artık ödeme tipini seçebiliriz. Ödeme tipi seçmek için ise Şuradan drop down'dan bir value seçmemiz gerekiyor. Bunun da ID'si ödeme tipiymiş zaten. İsterseniz önce bir hatırlayacaksınız önceki videolardan. Ödeme tipi seçmek için öncelikle bir değişkenimizi bulacaktık. Drop down değişkeni. Driver find element by ID ile bulacağız. ID'si de ödeme tipiydi. Bunu bu şekilde tanımladık. Daha sonrasında hatırlıyorsanız bir select class nesnesi oluşturmamız gerekiyordu. Select class'ını koyduktan sonra bunun constructor'ına içine hangi web elementle select yapacağımızı, yani drop down web elementini vereceğiz. Çünkü hatırlayın, select'i yanlış yazmışım. Hata verdi. O, import etmemişiz. Import edelim. Şu Selenium'u seçiyoruz. Hata olmasın. Burada ikinci bir class gösterebilir. Biz Selenium'dan select class'ı seçeceğiz. Evet. Ve buradan hatırlayın index 0, 0 tabanlı, yani 0 ödeme tipini seçecek. Bir nakiti, 2 kredi kartını. O zaman ben 2'yi seçersem ödeme diyelim, select by index 2 dediğimde bana kredi kartını seçecek. Değil mi? Ve kredi kartını seçtikten sonra tekrar sipariş ver düğmesine tıkladığımda ben artık mesajı görebileceğim. O zaman tekrar mesajı alayım. Mesaj oku dedim. Bu defa bana yeni bir mesaj verecek. O da siparişiniz alındı olması lazım. Mesajımız bu defa neye eşit olacak? Siparişiniz alındı. Evet. İsterseniz buraya kadar olanı bir çalıştıralım. Bakalım herhangi ters giden bir şey var mı? Run dedim. Mesaj 47. satırda hata var. Oh, eşittir eşittir demem gerekiyor. Assign, atama şeyi kullandım yanlışlıkla. Evet, run pizza sipariş file diyorum. Evet, Chrome browser açıyor. Hata oluştu. Niye? Oh, current browser version. Benim Chrome browser'ı gördüğünüz gibi this version of Chrome only supports Chrome version 101. Chrome browser kendini güncellemişti. Ben Chrome driver'ımı güncellemedim. Şimdi Chromium sitesine gidip 103 versiyonunu indirip kodumu tekrar çalıştıracağım. Burada videoyu bir durdurayım. Hemen update edip tekrar başlatacağım videoyu.
Evet, Chrome driver'ımı update ettim, güncelledim. 103 versiyonunu indirdim Chromium web sitesinden ve yine bu eskisini silip yenisini yerleştirdim. Şimdi tekrar right click yapıp run pizza sipariş diyorum. Siz artık hangi dosya adını verdiyseniz çalıştır dediğimde evet, çalıştırdı. Evet, gördüğünüz gibi Tom Cruise yazdı, küçük boyu seçti, kredi kartını seçti, sipariş ver tıkladı ve siparişiniz alındı. Harika. Ve şu ana kadar web sayfasında da gördüğünüz gibi exit code 0, yani herhangi bir hata olmadı. Demek ki bu doğrulama kısımlarının hepsi başarılı olmuş. Şimdi bir şey daha yapmamız gerekiyor. Testimizi tam şey yapmak için. Gördüğünüz gibi burada bilgileri yazıyor. Bizim buradaki bilgileri birebir doğru olduğundan da emin olmamız lazım. O yüzden şunları kapatayım. Quit koymamışım ben. Şuraya almıştım herhalde. Evet. O zaman bizim bir şeyleri daha assert etmemiz lazım. Oradaki metinler doğru mu? Onu bulmak için de öncelikle şöyle yapalım. Kredi kartı Tom Cruise yazdıktan sonra küçük boyu seçtik. Kredi kartını seçtik. Sipariş ver dedik. Ve burada bize sipariş şeylerini gösterdi. Şimdi bizim bunları önce bu metinleri almamız gerekiyor. Onun için hepsini tek tek bulacağım. ID'si müşteriymiş. Müşteri ismini gösteren. O zaman bir müşteri diye bir değişken oluşturayım. Driver find element by ID. Bunun metnini alsın bize. Daha sonraki neymiş? Pizza boyunu burada alacağız. Boy diyeyim buna da. Driver find element by ID pizza boyunun metnini alacak. Daha sonra pizza üstü, biz bir şey seçmediğimiz için boş olacak. Pizza üstü ama daha sonra bunu şeyle de test edebiliriz. Ek diyelim. Pizzanın üstüne ek. Driver find element by ID text olacak. Ve son olarak da yanılmıyorsam ödeme tipi, ödeme ve tutar. Ödeme eşittir driver find element by ID Bunun metnini alacak. Evet. Ve tutar diyelim. Driver find element by ID tutar diyelim küçük harfle. Evet, ID'si tutarmış. Bunun metnini alacağız. O zaman bizim şunları assertion'la doğru yapabiliriz. Assert dediğimizde bizim müşteri değişkenimiz neye eşit olacak? Metin olarak müşteri ismi eşittir dedikten sonra boşluk, bizim yukarıda isim olarak belirttiğimiz neyse o ismin buraya gelmesi gerekiyor. Değil mi? Pizza boyu için de biz küçük seçmiştik. O yüzden ups, şimdi tekrar şey yapayım. Küçük seçeceğimiz için burada da pizza boyunu assert diyelim. Boy neye eşit olacak? Pizza boyu orta değil, küçük seçmiştik biz. Küçük string'ine eşit olacak. Pizza üstü neydi? Ek değişkeni ise ne olacak? Pizza üstü eşittir boşluk olacak. Çünkü orada herhangi bir şey eklemedik. Ödeme tutarı ise assert ödeme eşittir olacak. Ödeme tipi kredi kartını seçmiştik. Biz kredi kartı olacak. Ve tutar ise biz küçük boy seçtik. 10 TL. Nakit üzerine bir şey eklemedik. Kredi kartıyla ödüyoruz. İndirim de olmayacak. O zaman 10 TL olacak. O zaman neydi? Tutar değişkenimiz neye eşit olacak? Tutar 10 TL'ye metnine eşit olacak. Bunun altı müşteri olacak. İ kaçıyor burada. Evet. O zaman şimdi bunu çalıştırdığımızda bunları da yapacak. Sonra da bir driver.quit yapalım. Tabi burada şunu da yapabilirsiniz istiyorsanız. Her bir adımdan sonra driver.saveScreenshot deyip ekran görüntüsünü de alabilirsiniz. İlk yani bu her seferinde çalıştığında dosya adı aynı olacağı için var olan dosyayı overwrite edecek, üstüne yazacak. Onu eskisini silip yerine yenisini koyacak. Biz isterseniz en sonda sadece driver.saveScreenshot diyelim. Nokta, yani projenin içinde, projenin olduğu klasörün içine sonuç.png diye bir tane resim oluştursun. Evet, şimdi tekrar çalıştırayım.
Sipariş verdi. Evet. Gördüğünüz gibi bütün assertion'larım, yani bütün doğrulamalarım başarılı oldu. Mesela burayı 10 değil de, ha, pardon, bu arada screenshot aldı mı? Evet, screenshot da almış. Bunu açıp gördüğümüzde evet, sipariş Tom Cruise isminde, küçük boy, kredi kartı, sipariş, bütün mesajlar doğru. Aşağıda da şey gözüküyor. Şu an kullanıcı o an yani ekranda ne gözüküyorsa onun screenshot'ını alıyor. Tüm ekranın ekran görüntüsünü almıyor. O yüzden aşağıdaki metinler tam gözükmüyor. Peki aşağıyı nasıl alırız? Onu başka bir videoda sayfayı nasıl kaydıracağımızı göstereceğim. Yani biz kullanıcı olarak sayfayı aşağıya da yukarı kaydırabiliyoruz. Selenium'la bunu da yapabiliyoruz. Onun için ayrı bir video çekeceğim. Peki şöyle bir şey yapsaydık. Örnek veriyorum, zeytin ve mantar ekleyelim mesela siparişimizin üstüne. Şunu seçersem ne diyelim? Value'su zeytinmiş. Input. İsimden sonra, boydan sonra mıydı? Evet, boyu seçtikten sonraydı. Boyu nerede seçiyoruz? Pizza boyu seçmediniz. Pizza boyunu seçiyoruz burada. Tamam. Burada o zaman zeytin diye bir değişken oluşturayım. Bu driver find element by CSS selector olacak. Input value eşittir zeytin olacak. Evet. Bir tane de mantar için oluşturayım. Onun value'su mantar mıydı? Ona da hemen bakalım. Evet, aynısı mantar olacak sadece. O zaman direkt bunu şöyle de yapabiliriz. Kopyaladım direkt zaman kazanma adına. Mantar. Bunun value'su ise mantar olacak. Bunları bulduktan sonra artık zeytin click diyorum. Yani o checkbox'a tıklayacak ve mantara da click yapacak. Ama bu defa tabii ne olacak? Ben iki tane pizzamın üstüne ek istediğim için tanesi 50 kuruştu, değil mi? Fiyat artmış olacak ama ben tabii ki hala fiyatımın 10 TL olacağını düşünüyorum. O zaman bir daha çalıştırdığımda benim hata vermesi lazım aşağıda. O da nerede olacak? Şu sonuncusu hatalı olacak. Pardon, şurası hata olacak. Yani 61. satırda bize hata verecek. Çünkü pizza üstünü biz seçmemiştik. Boş olacağını tahmin ediyoruz. Halbuki burası boş olmayacak. Çalıştıralım. 62. 61. satırda hata alıp almadığımızı görelim.
Evet. Dediklerimizi yaptı ama tabi bu dikkat ettiyseniz pencereyi de kapatmadı çünkü hata oluştu. Evet, tam da tahmin ettiğimiz gibi pizza üstü kısmında hata oluştu. O zaman pizza üstünü seçtiysek biz zeytin ve mantarı virgülle ayırıyordu sayfa bunu. Zeytin ve mantar şeklinde olması lazım. Fiyat da değişecek tabii ki. Her bir 50 kuruş olduğu için artık ne olacak? Küçük boy seçtik. Zeytin mantar seçtik. Sipariş verdiğimizde 11 TL gösterecek. Çünkü 10 TL pizza boyu ve 50 kuruşta toplamda 1 TL fiyat artacak. O zaman fiyatımız 11 olacak. Şimdi sonuç şeyine baktığımızda zaten burada da bu bir öncekisiydi. Screenshot kısmına gelmediği için ekran görüntüsü almadı. Şimdi tekrar çalıştırıyorum. Evet, kapattı. Şimdi screenshot update oldu. Evet, şimdi gördüğünüz gibi artık zeytin ve mantar da seçili. Gayet güzel. O zaman bir şey daha yapalım. Kredi kartını değil de birinci yani nakiti seçelim. O zaman ne olacak? Bu defa ödeme tipi kredi kartı değil nakit olacak ve 1 TL'de indirim olduğu için 10 TL olması gerekiyor. Tekrar çalıştıralım bunu. Bitti. Evet, gördüğünüz gibi bütün doğrulama assertionlarımız başarılı oldu. Sonuç kısmına gidip resmine baktığımızda da nakiti seçmiş zaten. Gayet güzel. Umarım siz de böyle yapabilmişsinizdir. Şayet assertion, bu assert kelimesi yerine if kullanıp konsola bir şeyler yazdırdıysanız o da gayet iyi. Hiç önemli değil. Screenshot alıp almamak tamamen size kalmış. Bu bir yani test otomasyonu için bu illa da gerekli değil. Ama buradaki amacımız şimdiye kadar gördüğümüz metin girme, işte bir elemanı bulma, oraya klikleme, checkbox'la, radyo button'la uğraşma, efendime söyleyeyim drop down'u seçme, value seçme, bunları kısaca bir görmüş olduk. Umarım faydalı olmuştur. Sorularınız olursa lütfen yorum kısmına yazmaktan çekinmeyin. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın.